Arkadaşlar merhaba. 8 Ocak 2022 Cumartesi günü akşam yarışlarında Amerika'da Gulfstream Park'tayız. Evet, Gulfstream Park'ta bugün 9 koşulu bir program var. Aslında 10 koşu ama biz birebir birinci koşudan itibaren TJK alıyor ve 9. koşuda tabii ki 9 koşu tamamlanmış oluyor. Evet, hemen Gulfstream Park'la ilgili görüşlerimize geçelim arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi 2 adet çim koşusu var. Tam 5 adet kum koşu ve 2 adet de sentetik koşu var. 20'de saat 8'de birinci koşu başlıyor. Biraz erken başlıyor arkadaşlar. Yani söyleyeyim, altılı ganyan, birinci altılı ganyan oynamak isteyen arkadaşlar normalde Mahoning Valley ya da Philadelphia veya çarşamba günkü ya da perşembe günü olan koşularda biraz böyle 9-9.30'lara vuruyorduk. Burada 8'de başlayacak. Ona göre biz de biraz daha erken premium web sitemize update edeceğiz. Evet. Birinci koşuda arkadaşlar çok ilginç bir koşuyla başlıyoruz bu arada. Maiden koşusu, satış koşusu, dişiler, 3 yaşlı İngilizler. 1200 metre. Arkadaşlar burada Gadiel Martinez diye bir jokey var. Bu jokey bindiği bu safkan en son inanılmaz güzel çalışmalar yapmış ve bakın bu tip jokeylerin ancak böyle yarışlarda şansı var, kazanma şansı var. Bu şansı çok iyi değerlendireceğini düşünüyoruz biz ve bir numara burada Alternatif Banko dahi düşünebilirsiniz. Antonio Sano antrenörlüğünde J. Stables'ın sahip olduğu bu safkan kesinlikle iyi koşacaktır diye düşünüyoruz. Arkasından 5 numara Winning at Ease, Marcos Meneses, 9 numaralı Golden Bow, Leonel Reyes ve 10 numaralı Over the Blue Sky, Angel Arroyo arkadaşlar. Burası için yeterli gözüküyor bize göre. Yani bir burada çok ön planda, en son bir 35 küsür 600 metre sprint çalışması var. 5, 9 ve 10 diyoruz. Arkasından bu bir numaranın arkasından. Yani birinci altının birinci ayağını bu şekilde başladık. Normalde 4 at. İkinci koşuya geçtiğimiz zaman satış koşusu yine sentetik pistteyiz. Şartlı 4 yukarı İngilizler 1000 metre. 7 tane safkan var. Şimdi burada öne çıkan at, yani alternatif banko olarak biz vermek durumundayız arkadaşlar bunu. 7 numaralı Boru. Evet, bu Tyler Gaffalione zaten bu Boru'yu seviyor. Boru'ya binmeyi de seviyor. Hoşuna gidiyor herhalde Boru'ya binmek. Devamlı bu ata biniyor arkadaşlar. Tyler Gaffalione'nin yegane atı bu.
Boruya binmediği zamanlar iyi hissetmiyor kendini. Bu alternatif banko arkadaşlar. Boru 5 numaralı Captain Ron Paco Lopez'le, 6 numaralı Trilogy Irad Ortiz'le. Ha, Irad Ortiz'in döndüğü belli oluyor zaten yarışlardan arkadaşlar. Hiç yani iyi atı affetmiyor, ustalığına getiriyor. Ne olursa olsun bambaşka bir frekans. 1 numaralı Marcelino diyoruz son olarak da Jose Morales'le. Arkadaşlar bakın bu atı da mutlaka yazalım. Bu da Super Stable, Super Stable'ın atı Amador Menches. Yani burada bu atların gelme ihtimali çok yüksek bu tip koşularda. 15.000 dolar birinci ikramiye var. 7 arkadaşlar Alternatif Banko Tyler Gaffalione ile 5, 6 ve 1 diyoruz. Üçüncü koşuya geçtiğimiz zaman 7'li plasenin başlangıç ayağı sentetik kumda devam. Biraz ikramiyeler yükseldi. 7 tane burada safkan içerisinde. Yine bir alternatif bankomuz var. O da 3 numaralı Komedik Julien Laparux'la. Dileyenler bunu da alternatif olarak banko olarak düşünebilirler. 5 numaralı Ballı Baby Irad Ortiz'le. 2 numaralı La Casa del Papel, La Casa Doro Tyler Gaffalione ile ve 4 numaralı Absam Lady Rafael Manuel Hernandez arkadaşlar. Evet, burası 3 numara alternatif banko dedik. Arkasından 5, 2 ve 4 dedik 3. koşu için. Dördüncü koşuyla beraber ikinci altılı ganyan burada başlıyor. Maiden 3 yaşlı İngilizler 1200 metre. Bu sefer normal kum pistiyiz. Burada da arkadaşlar yine bir alternatif bankomuz var. 7 numaralı Awesome Aaron arkadaşlar. Irad Ortiz Jr.'la alternatif olarak bir banko hüviyetinde ilk kez koşacak olmasına rağmen arkadaşlar bizim burada tavsiyemiz size, yani tabii ki yani çok sağlıklı değil ilk kez koşan atı banko geçmek. Ama yurt dışında yazan baktığımız zaman tabii ki baktık, okuduk neyin ne olduğunu. Chad Brown antrenör etti ve ümit dolu bir at olduğundan bahsediyor. Evzam Aaron 7 numara. İlk atımız 9 numara Ironworks Luis Saez'le. 3 numaralı Caronade Paco Lopez'le. 4 numaralı Mitico Junior Alvarado ile ve 8 numaralı Particular Tyler Gaffalione ile. Yani 7 başta olmak üzere 9, 3, 4 ve 8 diyoruz buraya. 5. koşuya geçtiğimiz zaman opsiyonel satış koşusunu görüyoruz. Karşımızda şartlı 3 yaşlı İngilizler 1200 metreye çıkacaklar. Arkadaşlar günün tek bankosu burada var. Diğer alternatif bankolar var sürüsüne bereket. Ama sürdürek banko olarak söyleyeceğimiz sadece burası var. O da 5 numaralı Dean's List, Luis Saez'in bindiği Spice Town yavrusu bu grubu geçmek için yeterli güce de sahip. Zaten ilk koşusunu kazanmış. Bir koşuyla 90 handikap puanına ulaşmış bir safkandan bahsediyoruz.
Tabii ki.
Luis Saez burada böyle bir grubu bırakmayacaktır arkadaşlar. Böyle bir grubu bulmuş.
Elma.
Yine getirecektir diye düşünüyoruz. Arka arka ikinci birinciliğini alacaktır diye düşünüyoruz arkadaşlar. Yani bu atın düşmesi çok feci olur. Burada bütün atların geliri olur o zaman. Çok dikkat. 6. koşu 22.35'te satış koşusu şartlı 4 ve yukarı İngilizler 1700 metre çim pistiyiz bu sefer. Tam 6 tane at yazacağız. İkinci altılı biraz daha böyle sakat gibi duruyor.
Civciv.
6 at yazıyoruz arkadaşlar. 9 numara yani müsait olan bu ayağı kapatsın arkadaşlar. Onu söyleyeyim size öncelikle. Yani burada boşluk bırakmanın bir anlamı çok yok. 9 numara Holy Emperor Irad Ortiz. 3 numara Tackle Tyler Gaffalione. 2 numara Rally Squirrel Paco Lopez. 5 numara Propensity Angelo Arroyo. 4 numaralı Caribbean Gold Leonel Reyes. Ve 8 numaralı Maker of an Empire Luis Saez. 9, 3, 2, 5, 4, 8 bu şekilde 6 altta geçeceğiz ama dediğim gibi muhtemelen biz burayı zaten kendi şablonumuza kapatıyor olacağız. 7. koşu Maiden 3 yaşlı İngilizler 1600 metre arkadaşlar. Burada da 10 atın 5'ini veriyoruz. Yine sıkıntılı bir ayak bu da. Yani içi sivrilmiş atlar var ama arkadaşlar yani burada tabii ki ilk aşamada 3 numaralı Touch Code Junior Alvarado ile iyi bir koşu yapacaktır. İlk atımız 3 numaralı Touch Code ve arkasından 4 numaralı Logico Marcos Meneses'le, 6 numaralı Calipari Irad Ortiz'le, 10 numaralı Volcanic Tyler Gaffalione ile ve 9 numaralı Trending Paco Lopez arkadaşlar. Yani burası 3, 4, 6, 10 ve 9 şeklinde baktığımız zaman tam 5 tane safkanı buraya geçmiş olacağız. Evet, 8. koşu Tropical Turf Stakes diye geçiyor. Grup 3 koşusu bu. Birinci 63 bin dolar ikramiye var. Toplamda 100 bin dolarlık bir ikramiye var burada. Açık 3, kırıp 3 dedik. 4 yukarı İngilizler 1600. Evet, şimdi bu 7 atın içerisinde arkadaşlar şöyle bir durum var. İki tane at var normalde ama bunlardan bir numara alternatif bankomuz bizim. İsterseniz bunu tabii ki bununla yer değiştirebilirsiniz. Burada daha evvelden Luis Saez 5. koşuda 5 numarayı beğenmeyenler yani. Tekimizi beğenmeyenler. Burada 8. koşuda şimdi şöyle bir durum var. 4 numaralı Value Proposition arkadaşlar bizim için alternatif banko. Neden? Çünkü daha evvelden Gulfstream tecrübesi olan bir safkan. 4 numara özür dilerim. 1 numara arkadaşlar Luis Saez'le daha evvelden Tecrübesi olan, Gulfstream'de tecrübesi olan bir safkan. 350 gün arası var. Yani normal şart altında bu bankoydu ama 350 gün ara olduğu için 4 numara burada Irad Ortiz'le ilk kez koşacak Gulfstream'de. Otomatikman ikisini birlikte yazma durumuna girdik arkadaşlar. Yani burada tabii eğer sizlerin kendi bir görüşü varsa, yani bir numara daha evvelden Gulfstream'de koşmuş ama 350 gün arası var. Yani bizi bir yıllık ara var. Diğer tarafta ama kaliteli bir safkan. Diğer tarafta da 4 numara var. Value Proposition Irad Ortiz'e. O da ilk kez koşacak ama o da iyi bir safkan. Yani güçleri hemen hemen eşit. Ama birisinin arası var. Diğerinin arası yok. Ve üzerinde de ciddi bir kaliteli jokey var. Irad Ortiz gibi. Ya bu iki atı biz yazıyoruz 4-1 olarak ama eğer bunu, çünkü bakın arkadaşlar çok önemli bir nokta. Kuponunuz yarıya iniyor. Yani 4 ve 1 yazdığınız zaman iki kat olmuş oluyor. Bir tanesini tek attığınız zaman, yani burada 4'ü tek atarsak eğer, otomatikman atıyorum 80 lira kupon 40 liraya iniyor. 200 lira kupon 100 liraya iniyor. Yani büyük bir durum bu bana göre. Cebinizdeki paranın az kullanarak fazla para kazanma durumunuz. Evet. 9. ve son koşudayız. 00.11 gece artık öyle, yani akşam diğer güne geçiyoruz. Gece yarısı. Opsiyonel satış koşusu. Şartlı 4 ve yukarı İngilizler 1200 metre kum piste çıkacaklar. 5 at var burada. 8 numaralı Twice Too Many Paco Lopez'le. 3 numaralı Royal Squeeze Sean Brigmoan'la. 7 numaralı Raise the Rent Rafael Manuel Hernandez'le. 5 numaralı Ampersand Tyler Gaffarone ve 9 numaralı Think About It Julien Leparoux'la. Yani burası 8, 3, 7, 5 ve 9 şeklinde tam 5 tane safkanla burayı geçeceğiz. Evet, Gulfstream Park'la ilgili görüşlerimiz burada sona eriyor arkadaşlar. Yani akşam yarışları devam ediyor bu şekilde. Biz de görüşlerimizi veriyoruz. Diğer videolarda rahatlıkla izleyebilirsiniz. Herkese bol şans diliyoruz ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.